Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan Kayseri yağlaması nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Hamurumuz için öncelikle karıştırma kabımızın içerisine unumuzu, mayamızı, tuzumuzu koyup orta kıvamda yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerini temiz bir bezle kapatıp mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalanırken biz de tavamızın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ koyup daha sonra kıymamızı da koyup güzelce kavuruyoruz. Kıymamız kavrulduktan sonra ince ince doğradığımız soğanlarımızı ve yeşil biberlerimizi koyup şöyle güzelce karıştırıp hepsini birlikte tekrardan kavuruyoruz. Kavrulan biberlerimizin ve soğanlarımızın üzerine baharatlarını ilave ediyoruz. Karabiber ve pul biberi de koyup güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra iki yemek kaşığı domates salçası ilave ediyoruz. Daha sonra kabuklarını soyup ince ince doğradığımız domateslerimizi de koyup güzelce karıştırıyoruz. Üzerine bir çay bardağı sıcak suyumuzu da ilave edip beş on dakika kadar kıymalı harcımızı pişirip ocağımızın altını kapatıyoruz. Mayalanan hamurumuzu silindir şekli verip eşit bir şekilde bezelere ayırıyoruz. Ayırdığımız bezelerimizi arkadaşlar sırasıyla açmaya başlıyoruz. Önceden ısıtılmış tavamızın içerisinde açmış olduğumuz lavaşlarımızı ters düz yaparak pişiriyoruz. Lavaşlarımızı pişirdikten sonra arkadaşlar hazırlamış olduğumuz kıymalı harcımızı lavaşlarımızın üzerine eşit bir şekilde yayıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar lavaşlarımızı pişirerek sekiz kat Kayseri yağlamamızı hazırlıyoruz. İsterseniz altı kat da yapabilirsiniz. Biz bugün arkadaşlarla birlikte yiyeceğimiz için Kayseri yağlamamızı biraz fazla yaptık. O yüzden sekiz kattan yaptık. Gerçekten görüntüsü, lezzeti şahane oldu. Sizlere de tavsiye ederim.
Tarifin açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Kayseri yağlamamızı arkadaşlar isterseniz ince ince doğranmış maydanozla veyahut sarımsaklı yoğurtla servis yapabilirsiniz. Görüntüsü, lezzeti şahane oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.